Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamurdan Surge yapılmış, onu izleyeceğiz. Çok seviyorsunuz biliyorum hamurdan karakterlerin yapılımını. O yüzden tekrar açtım ve hadi izleyelim.
It's party time!
Bu arada adama helal olsun, çok güzel yapıyor. Oh yeah. Surge'ün nerelerini yapıyor şu an? Tam anlayamadım. Vücudunu yapıyor büyük bir ihtimalle. Aynen, vücudundaki işte şarj yerlerini, şarjı ne kadar olan yerlerini gösteriyor galiba. Oh. Adam akıllı. <laughs> Şeyi yapıyor. İşte az önce dediğim yerleri falan yapıyor. Kesti orayı. Bu şarkı çok güzelmiş. Şarkı da denilmez aslında buna. Yerleri alalım. Siz de sıkılmayın. Bayağı güzel yaptı. Oh yeah. Tamam. Silaha benzemedi mi ya?
Yo-yo falan yazacak mı acaba? Oha, küçücük ayrıntısına kadar bile yapıyor adam ya. Helal olsun valla. Adam zaten neşterle falan yapıyor, baksanıza. Doktor malzemeleriyle yapıyor adam. Flash işareti yani şimşek. Aa, yo-yo da yazıyor dediğim gibi. Acaba bu tesadüf mü yo-yo yazmaları yoksa bilerek mi yazmışlar? Bilmiyorum. Kızgın surat işareti. Bu arada neşter çok keskin bir şey ya. Bayağı keskin bir şey yani. Ama oraları düzleştirmen lazım ya. Aa, Piper'ın mutfağı. Top yaptı bir tane. He, ayaklarını yapmak için yaptı o topu. Ayaklarını yaptı. Bu sarı yer neresi oluyor bilmiyorum. Anlayamadım burasını. Neresini yapıyor anlayamadım şu an. Kolunu mu yapıyor acaba? Ya aynen. Aynen kolunu yapıyormuş. Düşündüm, aklıma geldi. Kolunu mu yapıyor dedim. Şimdi neresini yapacak? Kafasını yapacak büyük bir ihtimalle. Aynen kafasını yapacak. Yani bu şekil ona benzettim ben. Silindir gibi yaptı.
Yüzü bu. Aynen. Dişlerini yapıyor şu an. Baksana kesmiş adam nasıl yapacağını. Yani orada küçük çıkıntılar açmış nereye koyacağını. Adam valla düşünerek yapıyor. Bu gözlü olacak. Büyük bir ihtimalle. Acaba kanadını yapacak mı? Hani uçak... Oo! Ha! Biz yapsak normal şey yaparız yani, bildiğin gözlük yaparız. Bir tane de şey yaparız. Yapabilirsek tabii. <laughs> Bir de yıldızını yaparız, o kadar. Adam ışıltısına kadar yaptı yani, güneşin yansımasını bile yaptı adam. Kulağını yapıyor. Sadece kulak yapmış yani. Şey, sanki saçını arkaya atmış birisi gibi duruyor böyle. Buraları yapmadan. O da çok güzel yapıyor ya. Keşke ben de yapabilsem. <laughs> Denerseniz yaparız aslında. Ayaklarını yapıyor işte. Şu an. İlk ayağını yaptı. Adam hızlandırmasına rağmen bile biraz yani çok uzun sürmüş. Ayağını da taktı. Burası neresi? Daha bitmiyor mu? Bu ne ya? Evet. Şu an neresini yaptığını tam olarak anlayamadım.
Surge'üm olmadığı için diğer hesabımda. Şimdi görünce anladım. Ana. Oye. Lan bu ne ya? Reklam reklam bıktık ya. Of. Çok güzel yaptı be. Of. Ve bu kadar. Koy göster bakayım bir yere. Adam yamuk bile yapmış Surge'ün duruşuna göre. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.